300 yıl Selçuklulara, 600 yıl Osmanlılara sadakatle biat etmişse 70-80 yılda ah buyurun herkesten özür dileyerek bu Kürtler azıtmadı, tozutmadı. Bir sistem kuruldu, bir düzen kuruldu. Kürtler gerek kültürleri, gerek dini müesseseleri, meşayihi, ulemasıyla sisteme bir türlü entegre olmuyordu. Önce mağdur et, sonra mazlum et, sonra asi et anlayışıyla Kürtler gayri İslami bir ideolojinin içine çekilerek bir yönüyle de sistemin ideolojik yapısına entegre edilmek istenildi.
Eğer bir barış sürecini istiyorsak ve gerçekten eğer insanların barış sürecinde etkin olması istiyorsak insanların dini inançlarına göre de çok önemli bir etkinliği söylemek istiyorum ve bunu da çok ön planda tutması gerekiyor. Siyasi suçlardan bahsettiği şu gün ve bugün de şey yaparsak cezaevinde bir sürü İslami camiadan insanlar içeride ve bunlar silahlı bir örgüte karışmamışlar. Ya bazıları Kur'an-ı Kerim dersi vermiş ya da camide namaz okumuşlar. Eğer biz siyasi suçların çıkmasını istiyorsak bu insanlar çıkmasını istiyoruz. Ve muhatap olarak da eğer biz sadece belli bir kesimin temsilci olarak eğer atanması istiyorsak bu barış sürecinde olacağına inanmıyoruz. Bundan da muhakkak ki İslam'ı temsil eden bir sürü cemaat ve gruplar var. Burada tarikatçı cemaatler var, Nur cemaatleri var, Hizbullah'ı cemaat var ve bir sürü İslami STK var. 19 yıl ceza alan Müslümanlar var. Ve bunlar acaba diğer Kürt hakları için işte biz bunları tahliye ediyoruz, sizin önünüzü açıyoruz, böyle bir platform dile getiriyor. Biz istiyoruz ki gerçekten eğer barış istiyorsa ve İslam'ın özünde de barış var ve mutlaka İslam'ın referans alması gerektiğine inanıyoruz. Ve eğer İslam referans alınırsa mutlaka da barışın sağlanacağına inanıyoruz. Aksi takdirde barışın hiçbir şekilde sağlanacağına inanmıyoruz.
Bu toplantıyı tertip eden bu heyet. Burada kimin nasıl konuşacağını biz tayin etmiyoruz. Herkes özgürce kendi ifadelerini konuşacak. Hakaret etmeden, bir başkasını rencide etmeden özgürce konuşacağız.